Ondan sonra o altmış yetmiş Abdullah Gül'ü oradan kopardın, götürdün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapıştırdın. Yine bir hükümet çıkmıyor. Ona H D P'yi de ekledin. kırk tane de o var. Ondan sonra e, M H P hiçbir zaman öyle bir saçmalığın içine gelmez. P K K ile birlikte hükümet kurma formu içine gelmez. Tayyip Erdoğan hükümet kurmaya kalktığın zaman bugünkü parlamentoda hükümet kuramıyorsun. Burada Vatan Partisi ne diyor? Bir milli seferberlik durumundayız. Türkiye'nin sorunları büyük ancak milleti ve devleti birleştirerek bu sorunları çözeriz. Buna da milli seferberlik diyoruz. Peki o devleti ve milletin içinde kim var? Bugünkü parlamentoya bakıyoruz. Ancak Tayyip Erdoğan, A K P, M H P, C H P, Vatan Partisi, bunun dördünü yan yana getirdiğin zaman oradan böyle bir hükümet çıkıyor. E bu olur mu? Bugünkü aritmetikte böyle bir şey var. Seçim, seçim yapalım. Diyelim seçimde bizim tahmin ettiğimiz gibi A K P çoğunluk olmadı. Vatan Partisi de diyelim e, meclise girdi. Yani o koşullarda bile yine A K P'nin bir miktar milletvekili olacak. O belli. Bir miktar dediğim bayağı milletvekili olacak. Belki şu gün seçim yapılsa çoğunluğu almayacak ama yine en çok oy alan parti belki olacak. O gözüküyor. Şimdi orada da H D P'yi katmadan, FETÖ'cüleri kucaklamadan Tayyip Erdoğan'sız bir hükümet kuramıyorsun. Yani ayağımızı yere basalım, matematik bilelim, aritmetik bilelim. Onun için Vatan Partisi cesur bir şekilde ne diyor? Bir milli seferberlik hükümeti olsun, A K P, M H P, C H P, Vatan Partisi olsun. Ve bu milletin geniş güçlerini kucaklar ve Türkiye'nin önündeki sorunların çözümünde bir başlangıçtır. Belki sonuna kadar o şekilde götüremezsin ama bir başlangıçtır. Ve bu formül A K P'nin işine yarayan bir formül. A K P'nin elinden bir kere iktidarın bir kısmını alıyorsun. Bugün sanki biz A K P'ye iktidarı veriyoruz. E zaten bugün A K P iktidarda. Öyle değil mi? Bugün A K P iktidarda değil mi? İktidarda. Biz Milli Seferberlik Hükümetiyle ne yapıyoruz? A K P'nin e, iktidar masasına oturuyoruz. Diyoruz ki biz de varız ya. Sen tek başına yönetemezsin. C H P de olacak, M H P de olacak, Vatan Partisi olacak. Gel dördümüz beraber yönetelim. Burada kimileri diyor ki, efendim ya sen böyle diyorsun ama A K P buna razı olur mu? Hayat razı eder. Razı edecek, göreceksiniz. Hayat razı eder, razı eder. Neden hayat razı eder? Bakın şimdi şu son sokak olaylarında bile P K K sokağa çağırıyor, C H P bilmem ne yaptı, ondan sonra tanımıyoruz dedi, meclisten çekiliriz dedi, meydan okudu vesaire. Bu Amerika Çağrılarda bulunuyor. Türkiye'ye müdahale çağrılarında. Tayyip Erdoğan diktatörlüğü geliyor, Türkiye'ye müdahale etsin bütün NATO ülkeleri diye New York Times, Washington Post falan hepsi yazma.